Yolu ben net iyi biliyorum kanka. Biliyorum diyen var mı başka?
Tek atarım diyor mu çatapat?
Tek atacağım. Var mısın?
Bok yedik, sabaha kadar dolanacağız.
Yok ya gel.
Oyalanmayalım, götür, boş ver dayı.
Gel gel. Tamam getirdim ben seni, götür hadi. Dayı
Dayı şey diyeyim mi sana? Beni yanlış yere getirdin herhalde ya. Dayı farklı yerden çıkardım bu sefer ya.
Yo.
Ben seni dedim sabaha kadar dolanırız diye.
Ben seni doğru yerden
Kur'an çarpsın biliyorum lan, tekte çıkıyorum ya. Gel tam burası gel. Mesela yani. <laughs> Öyle oldu.
Hani tek kafanı karıştırdın.
Ya ben çıktım, gelin gelin.
Ben seni
Ya bilmiyorlar işte ya.
Aykut abi geldiğin yoldan geri çıkmışlar.
yere
Olsun o da olur. Adam çıktı sonuçta.
Gel gel Çatapat gel. Millet gibi biz de meraklandık, çıkmaya çalışıyoruz hepimiz.
Ya siz var ya. Siz ikiniz var ya tam bombaymışsınız ya. Gelin diyor.
Dayı buranın bir iddiası daha var. 5 dakika daha çıkamayız.
Simon Banza Trabzon'un santraforu.
Yaralı.
Beni öyle bile Ki yemin
Oh be.